Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün tepkime hızına devam ediyoruz. Ee, homojen ve heterojen faz tepkimelerini işleyeceğiz. Hız denkleminin yazılmasını e, göreceğiz. Dolayısıyla homojen ve heterojen faz tepkimelerinden başlayalım arkadaşlar. Homojen ve heterojen faz tepkimeleri, e, biliyorsunuz bazı tepkimeler homojen, bazı tepkimeler heterojen oluyordu. Buradaki tanıma göre tepkimede yer alan türlerin hepsi aynı fazda ise bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Homojen tepkime diyoruz. Homojen tepkime. Ee, eğer farklı fazlarda kimyasal türler bulunuyorsa buna ne diyoruz? Heterojen tepkime diyoruz. Biliyorsunuz homojen mesela çözeltiler vardı, homojen karışımlar vardı hatırlarsanız. Homojen karışımlar e, nedir arkadaşlar? E, görü, bakıldığı zaman tek görünümlüdür. Ama heterojen karışımlar bakıldığı zaman birden fazla görünümlü karışımlardı hatırlarsanız. Buradan da yola çıkaraktan tepkimeleri de e, eğer bütün fazlar aynı ise, e, maddelerin fazları aynı ise homojen tepkime, e, eğer farklı fazlarda iseler heterojen tepkime diyoruz. Bunları örneklendirecek olursak mesela demir katısını hidroklorik asit içerisine atarsak arkadaşlar demir iki klorür çözeltisi ve hidrojen gazı elde ederiz. Ee, diğer tepkimemiz de şu olsun. Doğalgazın yüzde doksanını oluşturan yaklaşık metan gazını yakalım. Evet, buraya baktığımız zaman arkadaşlar bunların hepsinin gaz olduğunu görüyoruz ikinci tepkimede. Gaz, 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 gaz şeklinde. O zaman ikinciye homojen tepkime, birinciye de arkadaşlar hem katı var, hem suda hem gaz. Yani bir tanesi bile farklı olursa diğerlerinden o zaman ne oluyor arkadaşlar? Heterojen faz oluyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar heterojen faz diyebiliriz. Evet, homojen heterojen fazı bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim hız denkleminin yazılmasına, hız bağıntısına arkadaşlar.
E, hız denklemi şu şekilde ifade ediliyor. Girenlerin derişimleriyle doğru orantılıdır. E, dolayısıyla hız ifadesini biz nasıl yazarız? Hız eşittir K çarpı girenlerin derişimi şeklinde ifade edebiliriz. Yani şurası köşeli parantez neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Girenlerin derişimi. E, buradaki K da arkadaşlar hız sabitidir. Hız sabitidir K. E, hız eşitliğini bu şekilde bazen bu hızı arkadaşlar R ile de bazen V ile de e, gösterebilirler. Bazen T H ile de yani tepkime hızı şeklinde de yazabilirler. Bunların hepsi aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki örnekte bunu izah edelim arkadaşlar. Burada e, bir A maddesi ile B maddesi tepkimeye giriyor arkadaşlar. A maddesi ile B maddesinin tepkimesinden C maddesi oluşmuş gördüğünüz gibi. Şimdi burada e, şöyle ifade edebiliriz. Şuradaki hız eşitliğini yazacak olursak arkadaşlar bu tepkimenin hız eşitliğini K çarpı girenlerin derişimleri olduğu için buradan A'yı aldık. A girenler giren madde, B giren madde. Bir de arkadaşlar bakın kat sayılarını üs olarak yazıyoruz. Yani A'nın katsayısı X olduğu için A'nın üssü olarak geldi. B'nin katsayısı Y oldu, e, katsayısı Y olduğu için üs olarak geldi. Dolayısıyla e, demek ki katsayıları katsayıları üs olarak yazılır. Arkadaşlar katsayılar üs olarak yazılır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Ee, burada bir de şu üslerin toplamı, tepkime denkleminde üslerin toplamı bize neyi verir arkadaşlar? X artı Y tepkime derecesini verir arkadaşlar. Peki tepkime derecesi yerine bazen ne kullanılır arkadaşlar? Mertebe. Mertebe, derece aynı şeyler. Bu şekilde tepkime derecesinde ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki e, K hız sabiti nelere bağlıdır? K hız sabiti arkadaşlar. Daha sonra bunları işleyeceğiz. Mesela K hız sabiti temas yüzeyine bağlıdır. Sıcaklığa bağlıdır. Bir de arkadaşlar katalizöre bağlıdır.
Yani buradaki K hız sabiti sabit bir sayı. Yani her tepkimenin bir hız sabiti vardır. Bu hız sabiti temas yüzeyine, sıcaklığa ve katalizöre bağlıdır. Tabii tepkime değiştikçe de K da değişir. Ama genel olarak tep-, temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizöre bağlı. Buradan bunların baş harflerinden bunları hatırlamamız kolay olur arkadaşlar. Buradan T geldi, buradan S geldi, buradan K geldi. E, T, S, K şeklinde arkadaşlar ne yapabiliriz? Bunları kodlayabiliriz. Dolayısıyla hız sabiti arkadaşlar e, bu şekilde temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizöre bağlı olduğunda burada ne yapmış olalım? İfade etmiş olalım arkadaşlar. Şimdi e, hız denkleminde, buradaki hız denklemini yazarken arkadaşlar e, bazı fazlar alınır, bazıları alınmaz. Mesela diyelim ki e, eğer burada gaz yerine saf sıvı, saf sıvı veya saf katı olursa alınmaz, yer almaz. Ama gazlar, gazlar ve suda dediğimiz, buna aquada diyoruz biliyorsunuz. Yani sulu çözeltiler yer alır mı? Alır arkadaşlar. Yani e, gazlar ve suda, yani sulu çözeltiler aqualede gösterilir. Ne yapar arkadaşlar? Bizim denklemimizde yer alır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet. Şimdi e, bununla alakalı örnekler yapalım arkadaşlar. E, aşağıdaki tek basamakta e, gerçekleşen tepkimelerin hız denklemlerini yazarak derecelerini bulunuz. Evet. Şimdi e, bu tepkimeye hemen bakalım. Azot gazımız var, hidrojen gazımız var. Buradan hız eşittir. Hız eşittir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Girenlerin derişimleriydi. N iki, N ikinin derişiminin kaçıncı kuvveti? Burada katsayı bir olduğu için birinci kuvveti. K çarpı, K'yı unutmuyoruz. K çarpı. Şurada hidrojen, hidrojenin derişiminin küpü arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde bakın ne oldu? Katsayılar üs olarak geldi. Peki derecesine bakalım. Yani hız denklemi bu arkadaşlar. Derecesi bir burada, üç burada. Toplam bir artı üçten dördüncü dereceden diyebiliriz arkadaşlar. Bunun derecesi, mertebesi kaçmış? dörtmüş. Peki N ikiye göre, onu da söyleyebiliriz. N ikiye göre birinci derece, e, H ikiye göre üçüncü derece, e, toplam derecesi de kaçtır arkadaşlar? dörttür şeklinde söyleyebiliriz.
Hemen diğer e, örneğimize geçelim. Mesela burada arkadaşlar hız eşittir. Yine K çarpı diyeceğiz. E, karbondioksit gaz olduğu için aldık arkadaşlar derişimini, katsayısı bir değil mi? Peki şu katı olduğu için alınır mı? Alınmaz. O zaman arkadaşlar bunu almayacaksak direkt karbondioksitin derişimiyle orantılıdır bu tepkimenin hızı. Peki derecesi kaç arkadaşlar? Derecesi birdir. Devam edelim. E, kalsiyum karbonat katısını e, ayrıştırmışız. Kalsiyum oksit ve karbondioksite ayrıştırılmış arkadaşlar. E, buradaki hız ifadesi eşittir K çarpı. Peki girenlerin de e, katı var. Saf katılar ve saf sıvılar alınmıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bunu alamayız. Sadece gazlar ve sulu çözeltiler alınabiliyordu. O zaman demek ki arkadaşlar bunu alamayız. Burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Sadece K olacak. Peki derecesi bunun arkadaşlar sıfır olur. Değil mi? Yani şurada derişimleri bir kabul edilir katıların ve dolayısıyla derecesi sıfır olur diyoruz. Şimdi şuna bakalım. Artık öğrendik. Hız eşittir K çarpı gümüşün derişiminin kaçıncı kuvveti? Birinci kuvveti. Kükürt eksi ikinin derişiminin karesi. Kaçıncı arkadaşlar derecesi bunun? Kaçıncı dereceden? Gümüşe göre birinci dereceden, kükürde göre ikinci dereceden toplam arkadaşlar derecesinin üç olduğunu söyleyebiliriz. Peki şuna bakalım. R eşittir K çarpı. Ee, burada katı var, sıvı var. Bunlar alınmayacağı için yine ne diyebiliriz arkadaşlar? Ee, derecesinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, hız denklemini bu şekilde, hız ifadesini böyle yazabiliyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. E, buradaki soruda dikkat edersek arkadaşlar aşağıdaki tek basamakta gerçekleşen tepkimelerden bahsediyorduk. Yani burada bunlar tek adımda, tek basamakta gerçekleşen e, tepkimelerdi. Şimdi de çok basamaklı tepkimelerde hızı görelim. Buradaki hız ifadelerini nasıl yazarız bunu inceleyelim arkadaşlar. E, şimdi bazı tepkimeler ard arda gerçekleşen basamaklardan meydana gelebiliyor arkadaşlar. E, bunlara biz ne diyoruz? Mekanizmalı veya çok basamaklı basamaklı tepkimeler diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu adımlardan biri olan e, yavaş basamaktır arkadaşlar. Yavaş basamaktır. E, biz denklemi yazarken arkadaşlar neye göre yazarız? Yavaş basamağa göre yazılır. Denklem yavaş basamağa göre yazılır.
Evet, yani hız denklemini arkadaşlar biz e, neye göre yazarız? Yavaş basamağa göre yazarız. E, tepkime sırasında oluşup sonraki basamakların herhangi birisinde tükenen maddeye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ara ürün. Şimdi örnekte bunu izah edeceğiz arkadaşlar. Ara ürün diyoruz. E, ayrıca yavaş basamakta yavaş basamağın aktifleşme enerjisi nedir arkadaşlar? Yüksektir. Şimdi bunu grafiğimizde zaten arkadaşlar işlemiş olacağız. Evet, burada gördüğümüz gibi arkadaşlar birinci basamağımız var ve ikinci basamağımız var. Dolayısıyla tek adımda gerçekleşseydi sadece bu tepkime olurdu ve tek adımda diye bir ifade olurdu. Ama birden fazla adım da olduğu için bu şekilde bu tepkime, bu soruyu bu şekilde ifade edilmiş. İki basamakta gerçekleşen bir tepkimenin mekanizması verilmiştir. Buna göre e, bu soruları, bu şıkları arkadaşlar beraber cevaplayacağız. E, tepkime hız denklemi soruluyor. Hızı belirleyen hangi basamak olduğu soruluyor, soruluyor. Ara ürünü bulunuz deniyor. Net tepkimeyi yazınız deniyor. Birinci tepkimeyi egzo, endotermik, ikinci tepkimeyi egzotermik, net tepkimeyi egzotermik kabul ederek potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğini çiziniz. Şimdi e, incelediğimiz zaman arkadaşlar şu birinci tepkimenin, birinci tepkimenin yavaş olduğunu görüyoruz. İkinci tepkimenin hızlı olduğunu görüyoruz. Burada iki basamakta gerçekleşen bir tepkimenin mekanizmasında e, yavaş olan basamak arkadaşlar neyi verir? Hız denklemini verir ve hız denklemi yavaş basamağa göre yazılır. Dolayısıyla A şıkkının cevabına biz direkt yavaş basamağa göre yazacağımız için A şıkkında hız eşittir. Ne diyebiliriz arkadaşlar? K'yı unutmayacağız. K çarpı hidrojenin derişimi çarpı arkadaşlar N O'nun derişiminin kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti. Demek ki hız denklemi yavaşa göre yazıldı. Yavaş tepkimeye göre yazıldı hız denklemi. Ee, hızı belirleyen hangi basamaktır? Hızı belirleyen e, arkadaşlar yavaş mıydı, hızlı mıydı? Tabii ki yavaş adımdır. Yavaş adıma göre yazdığımız için denklemi yavaş basamaktır. E, C ara ürünü bulunuz. Ara ürünün tanımı neydi arkadaşlar? İfade etmiştik. Neydi ara ürün? İşte tepkime sırasında oluşup sonraki basamakların herhangi birisinde tükenen maddeye ara ürün demiştik. Şimdi e, tepkimenin birisinde bakın ürün olarak N iki O oluştu. Ama sonraki e, tepkimede N iki O tekrar girip arkadaşlar kayboldu. O zaman buradaki N iki O'lar arkadaşlar neymiş? Ara ürün olarak söyleyebiliriz. Demek ki N iki O ara üründür.
Net tepkimeyi yazınız denilmiş arkadaşlar. Net tepkimeyi yazalım. Net tepkimeyi yazarken arkadaşlar e, tepkimeleri taraf tarafa toplayacağız. Toplayalım. Girenleri girenler kısmına, ürünleri ürünler kısmına yazacağız arkadaşlar. Burada e, N iki O'lar sadeleşti. Bu tarafta hidrojen kaldı. Artı burada iki N O kaldı. Artı H iki. Ürünlerde neler var? H iki O var. N iki var. Ve aynı zamanda H iki O. Burada bir H ikimiz var. Bir de burada H ikimiz var. Toplam H ikiler kaç oldu arkadaşlar? iki H iki. O zaman iki H iki artı iki N O H iki O. Kaç tane H iki O'muz oldu? iki tane H iki O'muz oldu. iki H iki O artı N iki şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Net tepkimemiz arkadaşlar. Şuraya tekrar yazacak olursak D şıkkının cevabı iki H iki artı iki N O iki H iki O artı N iki şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar E şıkkına. E şıkkında ne soruluyordu? Bir tepkimeyi, birinci tepkimeyi endotermik, ikinci tepkimeyi egzotermik, net tepkimeyi egzotermik kabul ederek arkadaşlar, yani böyle olduğunu kabul edeceğiz. Potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğini çiziniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şu grafiği çizelim beraber. Birinci tepkimeyi endotermik kabul edeceğiz. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde arkadaşlar e, birinci tepkimeyi endotermik kabul edeceksek şuradan başlayalım. Endotermikte biliyorsunuz arkadaşlar nasıl olacaktı? Bu şekilde e, girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden daha düşük olacaktı girenlerinki. E, ikinci tepkime egzotermik olacaktı arkadaşlar. İkinci tepkimeyi de egzotermik yapacaksak bu şekilde yapmamız lazım. Yani girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden bu sefer arkadaşlar yüksek, gördüğünüz gibi ikinci tepkime. Evet. Şimdi şu arkadaşlar birinci tepkimenin, şu ikinci tepkimenin, birinci tepkime dikkat ederseniz tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın enerji almış endotermik. Endotermik. İkinci tepkime bakın buradan başlamış, burada bitmiş, egzotermik.
Net tepkimede arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ısı vermiş ve net tepkimenin de net tepkimenin de arkadaşlar egzotermik olduğunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Şimdi e, grafiği ne yapabiliriz? Bu şekilde çizebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi arkadaşlar önemli bir durum. E, birinci tepkime mi yavaş, ikinci tepkime mi yavaş? Arkadaşlar bir tepkimenin yavaş olup olmadığına şuradaki tepeye tırmanmaya bakacağız. Bakın şuradan büyük bir tepeyi aşmak mı kolay yoksa hemen şu tepeyi aşıvermek mi? Tabii ki şu tepeyi aşıvermek kolay. Bu hızlıdır. Ama şu arkadaşlar yavaştır. Dolayısıyla e, zaten birinci adımda neydi arkadaşlar? Birinci adımımız yavaş tepkimeydi. İkinci adımımız hatırlarsak arkadaşlar birinci adımımız yavaştı. E, grafiğinde bu şekilde ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Yani e, şu aktifleşme enerjisi ne kadar yüksekse tepkime o kadar yavaştır diyebiliriz. Peki katalizör kullanılırsa ne olur burada mesela? Katalizör kullanılırsa ekstra bir not olsun arkadaşlar bu. Katalizör kullanılırsa yavaş basamağın yavaş basamağın aktifleşme enerjisini düşürür. Evet, yani o zaman burada kullanılırsa şurayı ne yapmış olur arkadaşlar? Düşürmüş olur. Katalizörde bunlar işlenecek arkadaşlar. E, şimdilik hoşça kalın. İyi günler.